Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve oyunda garip şeyler oluyor. Belki fark etmiş olabilirsiniz ama Spike oyundan kaldırıldı ve Brawl Stars ekibi bununla ilgili bir paylaşım yaptı ve paylaşımda Spike öldü dedi. Ve bu sebeple Brawl Stars ekibi bir de ücretsiz tazminat vereceğini duyurdu arkadaşlar. Ve yeni bir de güncelleme gelecek oyuna. Bu videoya eğer on binden fazla like gelirse bir canlı yayın açacağım ve size indirimli Brawl Pass'ler vereceğim. O yüzden like atmayı unutmayın ve o canlı yayında kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Öncelikle Spike'ın neden kaldırıldığına ve Brawl Stars'ın neden Spike öldü diye bir açıklama yaptığına bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi şurada öncelikle bir yarışma var bildiğiniz gibi ve bu yarışmanın bu bölümünde arkadaşlar şöyle sağa doğru ekranı çektiğiniz zaman burada garip bir bölüm var. Bunu daha önce Supercell'in test hesabında göstermiştim. Bunu sağa doğru çektikten sonra ekranın en soluna diğer parmağınızla dokunup tekrar çekerseniz biraz daha sağa çekebiliyorsunuz ve bunu birkaç kere yaptığınız zaman da arkadaşlar bu şekilde net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Spike'ın çorabı oluyor genellikle. Bu Spike'ın çoraba da çok benzemiyor gerçi ama Spike'la ilgili bir şey var arkadaşlar. Kitabın üstüne asılı. Hatta Brawl Pass'i de mesela bu şekilde kaydırdığımız zaman Spike'ın çorabının asılı olduğunu görebiliyorduk orada. Atkıya da benziyor gerçi ama ne olduğunun önemi yok yani. Sonuçta Spike'la ilgili bir şey var arkadaşlar ve aynısı burada da var. Bakın burada da yine Spike'la ilgili bir şey var. Şimdi Spike oyundan kaldırıldı ve oyunda böyle bir şey var ve bunu daha önce Supercell'in test hesabında göstermiştim. Bakın neler yazıyor. Artık ruhun Brawl Stars'a ait. Son yaklaşıyor. Fırsatın varken kaç, neler oluyor ve dokunma. Spike'ın oyundan kaldırılması tabii ki de bu gizemle bir bağlantısı var mı yok mu şu anda bilmiyoruz arkadaşlar ama Spike'ın kaldırılmasının tabii ki bir sebebi var. Oyunun içerisinde bazı özellikler var arkadaşlar ve buradaki özelliklerinden bir tanesi şu ekranda görmüş olduğunuz özellik ve bunu arkadaşlar kullandığınız zaman Spike'da büyük bir bug, yani bir hata oluyordu. Hatta şöyle bir video var arkadaşlar, bakın göstereyim. Görüyor musunuz? Spike ölmüyor yani. Spike'ın ölmesi baya baya zor yani. Bütün herkes aynı anda falan hani üstüne bir anda vurursa belki o şekilde ölüyordu ama ölmüyordu. Belki bununla karşılaşmış olabilirsiniz. Ve bu da arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz özellikle ilgiliymiş ve bu özellikle Spike birleştiği zaman da böyle ölmediği bir durum oluyor. Yani bir bug oluyor aslında ve bu şekilde çok rahat bir şekilde kupa kasabilen arkadaşlar olabilecekti. O yüzden de Brawl Stars bununla ilgili bir önlem aldı. Aslında zaten bu topluluk içerisinde konuşuluyordu ve Brawl Stars bir açıklama yaptı. Şimdi açıklamaya bakalım. Gerçekten ben çok şaşırdım gördüğüm zaman. Çünkü Spike öldü diye başlıyor. Brawl Stars'ın paylaşımı bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada Spike'ın o Juju'nun hani voodoo bebeğiyle işte iğnelerin batırıldığı bir sahne vardı bir animasyonda. O animasyondan bir bölümü koymuşlar ve Bakın neler diyor. Spike is dead, yani Spike öldü ama çok uzun bir süre için değil diye başlıyor. Hatta Türkçe'ye çevirdim. Türkçe çevrilmiş haline bakalım isterseniz. Spike öldü ama çok uzun sürmeyecek. Bu yüzden Spike'ın Demon Fire, yani o biraz önce gösterdiğim özellikle ilgili açığı düzeltilene kadar onu oyundan devre dışı bırakıyoruz diyor arkadaşlar. Gerçekten de bence bu çok güzel bir şey. Çünkü inanılmaz bir şekilde avantaj sağlıyordu. Yani karşınızda böyle bir Spike geldiyse kesinlikle yenmeniz mümkün değil gibi bir durum vardı. Bunu düzeltmek için böyle bir şey yapmışlar. Bakım gerektirmeyen ancak yayında olan her sunucunun rotasyonunu gerektiren farklı bir düzeltme yolu deniyoruz. Bu düzeltmenin tüm oyunculara aynı anda değil yavaşça yayınlanacağı anlamına geliyor. Düzeltme yüzde yüz uygulandığında Spike'ı tekrar etkinleştireceğiz. Belki iki veya üç gün içinde demiş. Mico ile benzer bir sebepten ötürü Heist yani soygun ve Spirit Wars yani ruh savaşları diye bir oyun modu vardı ya. Hem soygundaki hem de ruh savaşlarındaki bu Angels versus. Demons'taki o özellikler, biraz önce gösterdiğim hani toplam on iki tane özellik var ya, o özellikleri kaldırıyorlarmış. Bu Demon Fire isimli özelliğin işlevselliği yeniden düzenlenecek. Böylece kasalara, yani Heist'teki soygundaki kasaya, kulelere şu anki kadar fazla hasar vermeyecek ve bu da önümüzdeki birkaç gün içerisinde yavaş yavaş düzeltilecek diyor. Bu arada bunun dışında bir de güncelleme, yeni bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. Bazı dengeleme değişiklikleri falan var güncellemede. O yüzden videoyu da sonuna kadar izleyin. Ve ruh savaşları yarışmanın içinde de olmayacakmış arkadaşlar. O yarışma dediğimiz bir şey var ya, hani üç günde bir yapılıyor. Yani şu bölüm arkadaşlar, burada ruh savaşları kısmı olmayacakmış. Ve tüm bunları telafi olarak da arkadaşlar bir tazminat verecek Brawl Stars ekibi. Ve bu tazminatla da üçer tane, yani toplamda altı tane star hediyesi verilecek arkadaşlar. Ve bunu her iki taraf için de verecek. Hem Angel hem Demon tarafının ikisi için de verecek. Yani üç artı üç toplam altı tane. Yani önümüzdeki hafta içerisinde bir bakım molası, bir yeni güncelleme gelecek arkadaşlar. Bu güncellemeyle birlikte bu hatalar düzeltilecek. Belki tespit edilen farklı şeyler de olursa onlar da düzeltilir. Ve ücretsiz tazminat da verilecek. Bunun yanında bir de dengeleme değişiklikleri gelecek. Dengeleme değişiklikleri de şöyle arkadaşlar. Mo'ya bir nerf var. Normal saldırısının hızı üç bin altı yüzden iki bin sekiz yüze düşecek. Ve temel seviye için arkadaşlar, bu söylediğim bütün her şey temel seviye için bu arada, on bir seviye için diye düşünmeyin. Temel seviyedeki hasarı da beş yüz kırktan beş yüze düşecek. Yani yaklaşık olarak yüzde onda hasarı düşecek diyebiliriz. Yine Kenji'ye bir nerf var arkadaşlar. Zaten bunlar beklenen nerflerde, özellikle Mo ve Kenji'ye nerf bekleniyordu zaten. Nigiri düşmanı yıldız gücü şu anda yüzde doksan hasarı azaltıyor ya arkadaşlar. İşte o yüzde altmışa düşecek ki bence kesinlikle bu olmalıydı zaten. Hatta ilk geldiği zaman Kenji bunun çok yüksek olduğunu, biraz nerflenmesi gerektiğini söylemiştim ve gerçekten öyle de oldu. Ve Kenji'nin süper atarak tekrar süperini doldurma oranı da biraz azaltılıyor. yüz birimden altmış beş birime düşürülüyor. Yani artık süperini kullanarak tekrar süperi daha az doldurmuş olacak. Çünkü çok rahat süper dolduruyordu ya arkadaşlar, onu biraz engellemek istemişler. Ama yine de Kenji karakteri hala çok çok güçlü olacak tabi.
Larry ile Lawrie'nin canı da üç binden iki bin sekiz yüze düşüyor yine temel seviye için. Surge'ün hiper şarj doldurma oranı yüzde otuzdan yüzde yirmiye düşüyor arkadaşlar. Yani biraz daha yavaş hiper şarjını doldurabilecek. Hiper şarjı gerçekten çok kolay dolduruyordunuz Surge'le. Bunu biraz daha düşürüyorlar. Gale'ın normal vuruşlarla süperini doldurma oranı doksandan seksene düşürülüyor. Yani artık dört saldırı yerine beş saldırıda dolduracak gibi diyebiliriz yaklaşık olarak. Charlie'nin temel saldırısı yedi yüz altmıştan sekiz yüze yükselecek. Ash'e vurdukça arkadaşlar bildiğiniz gibi öfkeleniyordu. Yani rage alıyordu ve hasar aldıkça öfkelenme oranı biraz artıyor arkadaşlar. yüzde yirmi kadar artıyor. Yani yüz elli birimden yüz seksen birime çıkıyor. Spike'a da bir buff yani güçlendirme var. Şu an her ne kadar oyundan kaldırılmış olsa da, hatta Brawl Stars ekibi tarafından Spike öldü şeklinde söylense de daha güçlü bir şekilde geri gelecek ve temel canı iki bin altı yüzden iki bin sekiz yüze yükseliyor arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak yüzde yedi sekiz canı arttırılacak. Brock'un temel canı da yine iki bin dört yüzden iki bin yedi yüze arttırılıyor arkadaşlar. Bu bayağı iyi bu arada. Yani yüzde ondan biraz daha fazla arttırılıyor hatta canı. Ki ben Brock'u çok severim. Muhtemelen bu buff'tan sonra çok daha fazla oynanabilir Brock. En azından eskiye göre daha çok oynanır. Clancy'nin bütün seviyelerdeki normal saldırı hasarı sekiz yüz arkadaşlar temel seviye için. Birinci seviyede altı yüz, ikinci seviyede yedi yüz, üçüncü seviyede ise sekiz yüz. Yani üçüncü seviyedeki değişmemiş. Üçüncü seviyedeki süper hasarı ise yedi yüz altmıştan yedi yüze düşürülüyor. Yine dediğim gibi temel seviyede. Ve son olarak Frank temel saldırısı bin iki yüz kırktan bin yüz altmışa düşürülüyor ve bu da gerçekten gerekli bir nerftü. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Önümüzdeki hafta güncelleme geldiği zaman bir ihtimal canlı yayın açabiliriz. Tabii ki bu tür videolara attığınız like'lar da çok önemli. Dediğim gibi bu videoya on binden fazla like gelirse arkadaşlar belki hem bakım molasında bir güncelleme yayını açarız, hem de o yayın içerisinde size indirimli Brawl Pass'ler verebilirim. O yüzden bu videoya lütfen aşağıdan bir tane like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yine yeni sezonda da herhangi bir şey satın alacak olduğunuzda dükkandan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Ve bu kostümleri falan alabildiğimiz teklifler vardı ya arkadaşlar, toplam dört bine yakın elmas değerinde, yani sekiz bin T L'ye yakın bir değeri olan o tekliflerin tümünü satın aldım dünkü videomda. Şu an ekranda ve kartlarda o videoyu görebilirsiniz arkadaşlar. O videoyu mutlaka baştan sona izleyip bir tane like atın. Çünkü sekiz bin lira harcandı o videonun içerisinde. O tür videoların devamı için özellikle like atarsanız çok çok güzel olur. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.